Samsunhaber.com olarak halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Yaklaşan 31 Mart yerel seçimleri öncesinde Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adayları açıklandı. AK Parti Mustafa Demir, İyi Parti Hayati Tekin, Saadet Partisi İhsan Şen, bağımsız olarak da Erhan Usta Büyükşehir'e aday oldu. Biz de Samsun İlk Adım'da vatandaşlara Büyükşehir'de hangi adayı destekliyorsunuz sorusunu sorduk.
Mustafa Demir.
Neden peki? Partiden dolayı mı yoksa daha önceden tanıyorsunuz veya projeleri mi sizi etkiledi?
Mustafa Demir bana göre çok başarılı bir bakanlık dönemi geçirdi. Kuruluşundan bu yana da AK Parti içerisinde ciddi emekler vermiş, saygın bir insan. Dolayısıyla Mustafa Demir'in bu şehre çok ciddi fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Mustafa Demir diyorum.
Neden peki?
Demir diyorum.
Partiden dolayı mı yoksa?
Şahsın olsun, partiden olsun, geçmiş dönemde Samsun'da bakanlık yapmasından olsun Mustafa Demir diyorum. Tek oyum var, tek oyum var. Şimdi burada o hangi hizmeti yapmış dersek anlatmamız da bitmez.
Benim adayım Hayati.
Neden peki? Partiden dolayı mı, kendisinin projelerinden dolayı?
Kendisine karşı sempatim vardı onun için.
Erhan Usta, Hayati Tekin, Mustafa Demir AK Parti'den. Sizin adayınız kim?
Mustafa Demir efendim.
AK Parti'den Mustafa Demir. Peki.
Mustafa Demir.
Büyükşehir Belediyesi adayım Hayati Bey. Hayati Tekin.
Neden peki? Projelerinden dolayı mı yoksa partisinden dolayı mı?
Geçmiş dönemde yaptıkları projelerden dolayı, bir de Samsun'a artık yeni yüzlerin gelmesi, yeni imajların gelmesi, artık halk eskilerden değil de yeni arkadaşlardan, yeni projelerle gelmesini istiyoruz.
Bağımsıza veririm herhalde çünkü siyasete girmeyeyim burada çok da. Bağımsız en iyisi ya.
Erhan Usta'ya verirsin.
Aynen öyle yaparım. AK Parti'ye girmem. İyi Parti'ye de girmem. Onun dışında normal yani. Bir tek Erhan Usta'ya veririm.
Mustafa Demir.
Neden peki? Projelerinden dolayı mı yoksa kendisini daha önceden tanıyor musunuz?
Şu an Samsun'un olduğu durumdan diyelim.
Mustafa Demir'den yana gidiyoruz.
Neden peki? Partiden dolayı mı yoksa projelerinden dolayı mı?
Şu andaki projeleri de dinlediğim kadarıyla iyi. Yani Samsun için bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Aday olarak Mustafa Demir'e vereceğim.
AK Parti'den Mustafa Demir'e vereceksiniz.
Evet.
Vallahi ben Erhan Usta diyeyim.
Neden peki? Bağımsız olmasından dolayı mı yoksa MHP kökenli olmasından dolayı mı?
Vallahi yani iyi bir arkadaş olduğunu söylüyorlar yani. Ben şahsen tanımıyorum da.
Hayati Tekin.
Neden peki? Projelerinden dolayı mı yoksa partisinden dolayı mı?
Yok, partiyle alakası yok, adamlığından dolayı.
Hangi Büyükşehir'de mi?
Büyükşehir.
Mustafa'ya vereceğiz oymuş. Kimize vereceğiz?
Mustafa Demir. Neden peki? Partiden dolayı mı yoksa önceki dönemlerden tanıdığınız için projelerinden dolayı mı?
Projelerinden dolayı da daha ziyade hem partiden dolayı da vereceğim.
Büyükşehir Belediye Başkan adayları belli oldu. Sizin adayınız kim?
Bizim adayımız Allah'ın izniyle Mustafa Demir. Adam yana böyle selamun aleyküm değil mi? Adam yana gitmek için önemli. Yani gidebiliriz yani mesela şu an. Yani Zihni Şahin de olsun, Mustafa Demir olsun mesela. Zihni Şahin de buradaydı. Hani elimizi kolumuzu sallayarak gidebiliyoruz.
Hani illa parti hani hizmet vermek için.
Hayati Tekin.
Neden peki? Partiden dolayı mı yoksa projelerinden dolayı mı?
Diğerlerinin çok kötü olmasından kaynaklanıyor.
İyi Parti'den mi var?
İyi Parti'den Hayati Tekin var.
Olsun yani.
Allah Mustafa Demir diyorum.
AK Parti'den Mustafa Demir, Mustafa Demir diyorsunuz.
Mustafa Demir.
Benim adayım Hayati Tekin.
Neden peki? Projelerinden dolayı mı yoksa partisinden dolayı mı?
Projelerinden dolayı kardeşim.
Siz kimi destekliyorsunuz?
Ben Mustafa Demir.
Vallahi ben bir Samsunsporlu olarak Erhan Usta'yı destekliyorum. Devamlı Samsunspor'umuza yardımcı oluyor, destekte bulunuyor. Maçlarımıza gelerek katkı sağlıyor. AK Parti, tamam ben normalde AK Parti taraftarıyım ama gidip de yani Trabzonlu bir kişiye oy verecek halde değilim yani.
Benim adayım Hayati Tekin.
İyi Parti'den.
Evet.
Mustafa Demir kardeşim, AK Parti.
Mustafa Demir diyorsunuz.
AK Parti.
Erhan Usta.
Erhan Usta diyorsunuz.
Benim adayım Erhan Usta.
Neden peki?
Neden? MHP'li olduğu için. Ben de MHP'li. O yüzden Erhan Usta'ya çalışacağım. Elimden geleni de yapacağım.
Mustafa Demir. Bilmiyorum, o kadar da kötü demiyorlar hani, iyi diyorlar.
Oyunuzu ama Mustafa Demir'e vereceksiniz.
Mustafa Demir'i düşünüyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanları adayları belli oldu. Hayati Tekin, Mustafa Demir mi Erhan Usta? Sizin adayınız kim?
Mustafa Demiral'ı.
Mustafa Demir'e vereceksiniz. Peki partiden dolayı mı yoksa projelerinden dolayı mı?
Hem projeden dolayı hem de partiden dolayı.
Direkt Mustafa Demir'e vereceksiniz.